İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi ve Payas Belediyesi işbirliği ile düzenlenen Payas Film Atölyesi içerisinde çekilen Tarihi Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi belgeselinin galası Tarihi Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nde yapıldı. Gala gecesinde film atölyesinde çekilmiş olan Tarihi Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi belgeselinin gösterimi yapıldı. İstanbul Gelişim Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nin hocalarının mentörlüğünde öğrencilerin çekmiş olduğu görüntüler kurgulanarak izleyicilerin beğenisine sunuldu. Ardından yedi dokuz Ocak tarihleri arasında gerçekleşen film atölyesinin kamera arkasına öğrencilerin atölyeye ilişkin düşüncelerini içeren röportajlarına yer verildi. Atölyeye katılım sağlayan ve oyunculuk, kameramanlık, yönetmenlik, senaryo yazarlığı, kamera arkası gibi sinemanın çeşitli alanlarına ilgi duyan yirmi beş lise öğrencisine sertifikaları takdim edildi. Sertifika plaket takdiminin ve film gösteriminin ardından Antakya Medeniyetler Korosu konseri gerçekleşti.
Film atölyelerimizin üçüncü durağı olan e, Payas'tayız bugün. E, yaklaşık üç ay önce geldiğimiz ve başlattığımız atölyede e, Payas bölgesinde yaşayan e, lise öğrencilerine üç gün boyunca sinema atölyesi yaptık. Ve birlikte Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin belgeselini çektik. E, çok güzel süreçler yaşandı. Hatta bugün galada da öğrencilerin duygu ve düşüncelerine yönelik belgeseli seyredeceğiz. E, öğrenciler bu süreçten çok keyif aldılar. E, çok güzel bir işbirliktelik gerçekleşti. E, Payas Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Ekibine çok teşekkür ediyoruz. E, birlikte çok güzel bir organizasyon ve işbirlikteliği gerçekleştik. Ve sonrasında da aslında bir belge niteliği taşıyan Sokullu Mehmet Paşa belgeseliyle e, bir e, belge oluşturmuş olduk. Bir belgesel hazırladık. E, bugün e, tüm Hatay ve Payas halkıyla belgeselimiz buluşmuş olacak. Çok heyecanlıyız. E, tüm film atölyesi ekibiyle bugün buradayız. E, aynı zamanda e, bir sertifika törenimiz olacak. Atölyeye katılan e, lise öğrencilerinin bugün sertifikaları da verilecek. E, eminim e, kendileri de bugün gala için e, çok şık bir şekilde gelecekler ve sahneye çıkıp hepsi sertifikalarını alacaklar. E, çok güzel bir işbirlikteliği gerçekleşti gerçekten. E, biz şu an kendimizi Payaslı gibi hissediyoruz. E, buradaki herkesi çok sevdik. E, hepsi çok misafirperverler ve çok güzel bir organizasyon gerçekleştirdik hep birlikte. Bu yüzden hepsine çok teşekkür ediyorum.
Hedefimiz bütün gençlere ulaşmak, bütün Anadolu'daki insanlara ulaşmak ve bu atölyenin yolculuğunu devam ettirmek. Çünkü e, ben bu şekilde akademik e, eğitim kazanabildim, bu şekilde kariyerime başladım ve yeni gençlere dokunmak, yeni e, Dünyaya keşfetmek, e, devam etmek istiyoruz. E, o yüzden benim için çok anlamlı bir proje e, ve keyif aldığım bir proje. Benim için değerli bir proje çünkü benim hikayemin başladığı yerden ben de yeni hikaye yazmaya başlıyorum öğrencilerle.
Bu akşam burada Payas'ın kendi çocuklarının İstanbul Gelişim Üniversitesi e, öğretim üyeleriyle ve genç meslektaşlarımızla birlikte emek harcayarak çektikleri bu muhteşem külliyenin belgeselini izlemek üzere bir araya geldik. Ee, burada ürün kadar belki süreç çok önemli. Bunu vurgulamamızda fayda var. Üniversitemiz Türkiye'nin çeşitli yerlerinde, bunlardan bir tanesi de Payas, e, kamu kuruluşlarıyla işbirliği yaparak, burada da Payas Belediyesi ile Sayın Başkanımızın destekleriyle e, buranın belgeselini üretti.
Mikrofon takıldı ki. Mikrofon takıldı.
Ama burada otuza yakın liseli genç kardeşimiz, üniversite adayı genç kardeşimiz ve sinemaya, görsel sanatlara ilgi duyan genç kardeşimiz bizim Güzel Sanatlar Fakültesi'nin hocalarından e, dört gün boyunca eğitim alarak sinemacılığın çeşitli adımlarını, kademelerini, aşamalarını, rollerini öğrendiler. Ve e, çekilen belgeselle de e, amaç hem onların gelecekte yapabilecekleri görsel sanatlara dair e, meslek tercihleri konusunda onlara yol göstermek. Payas'la, Payas Belediyesi ile seve seve devam, devam etmek istiyoruz.
Payas Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi'nin içerisindeyiz. Bir heyecan yaşıyoruz. Birkaç ay önce başlayan İstanbul Gelişim Üniversitesi ile birlikte ortak bir projenin altına imza attık. Bugün de inşallah bir galayla finali gerçekleştireceğiz. Mutluyuz çünkü Payas'ı farklı noktalarda tanıtıyoruz. Ben İstanbul Gelişim Üniversitesi'nin başta rektörüne ve bütün ekibine teşekkür ediyorum. Bunun içerisinde belgeseli izleyeceğiz. Payas'taki lise talebelerini tercih ettiler. Lise talebelerine bir hedef verdiler. Bir vizyon sahibi olmasına sebebiyet verdiler. Buna da e, çocukların, gençlerin geleceğinin e, herhalde şekillendiğini de burada ifade edebiliriz. Ben yine söylüyorum, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Payas, tarihin kesiştiği yer. Tarihin binlerce yıldır selamlaştığı yer.